Alıyorsunuz. Hı hı.
İşlemleri yapıyor olsak da tabii ki almamız gereken verimi alamıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla neler tavsiye edeceksiniz hocam? En verimli yaş hangisidir? O süreçten itibaren bu eğitimlerin ne kadar süre hayatımızda olması gerekir? Bunlar önemli detaylar. Bir de maliyetli midir yani bu eğitimler?
Tabii. Hayır, çok da maliyetli değil. Yani <laughs> evet.
Çünkü herkes şimdi <laughs> bunları düşünüyor ama acaba ekonomik olarak hani maliyetli midir diye de muhakkak düşünüyorlardır.
Aynen, evet. Şimdi şey değil yani getirisine baktığımız zaman zaten hiç maliyetli değil. Şimdi şöyle bir size hikaye anlatayım madem bunun üzerine konuşursak.
Lütfen, lütfen.
Nasrettin Hoca çok güzel vaaz veriyor, harika bir vaaz veriyor. Şimdi adam tabi o dönemde teknoloji falan olmadığı için ünü ancak kulaktan kulağa yan köylere yayılabiliyor. Adam o kadar güzel vaaz veriyor ki dinleyen herkes mutlu mesut oluyor. Sonra civar köyünün insanları toplanıyor. Ya bu adam ne anlatıyor da bu kadar mutlu oluyor bu insanlar diyor. Gidelim biz de dinleyelim. Hocanın köyüne varıyorlar. Ya hoca biz seni dinlemeye geldik. O da hay hay diyor, camiyi alıyor. Ama hoca bunlara bakıyor, cemaat hocaya bakıyor. Hiçbirisi bir şey konuşmuyor. Köylüler soruyor, ya hocam bizi içeriye aldın neden konuşmuyorsun diyor. Hoca da diyor ki o zaman, ha siz o zaman bu kuralı bilmiyorsunuz diyor. Herkes birer tane altın verecek diyor. Hoca etme eyleme vaaz parayla olur mu diyor. Hayır kardeşim ben altınımı alırım. Neyse herkes altını veriyor bir şekilde. Hoca başlıyor anlatmaya. Ama o kadar güzel anlatıyor ki, dinleyenler de o kadar güzel dinliyor ki. Sonra köylüler demiş ki, tabii artık huzur bulmaya başlamışlar. Ya hoca helal olsun sana, olsaydı da keşke daha fazla altın verseydik demeye başlamışlar. Köylü mutlu bir şekilde tam kapıdan çıkarken hoca geliyor, aldığı altınları geri veriyor köylülere. Köylüler şaşırıyor şimdi. Ya hoca bize zorla bizden paraları aldın, şimdi neden geri veriyorsun? Vallahi benim cebimde para olduğu zaman ben çok güzel anlatıyorum. Siz de para verdiğiniz için daha iyi dinliyorsunuz diyor.
<laughs> Her şeyi nasıl güzel özetliyor aslında.
Şimdi evet, müthiş bir. Çünkü ne var burada? Emek var. Şimdi her iki tarafta bir şeyin karşılığını alıyor. Şimdi tabii ki maddiyat önemlidir ama önemli olan getirisine bakmak. Sen getirisini iyi bir şekilde alıyorsan kime gittiğin ve ne kadar verdiğinin bir önemi yok.
Kesinlikle.
Yani tabii aileler bu konuda yeri geldiğinde özel istekler oluyor. Bir aile komple eğitime geliyor.
Bir parantez açalım.
Komple eğitime geliyor, evet.
Hocam bu da önemli bir ayrıntı. Şimdi sağlık gibi düşünüyorum ben bunu.
Evet.
Sağlığınızı kaybettiğiniz zaman dünyanın parasını harcıyorsunuz ama başta önlem alsanız maliyet şey olmayacak.
Çok güzel. Aynen, aynen öyle, evet.
Şimdi özellikle gençlerimiz ve çocuklarımız hali hazırda eğitim sisteminden kaynaklı olarak zaten bir sürü sıkıntı yaşarken dershaneler, özel dersler vesaire bir sürü şeyle hem zamanlarını bir şekilde vermek zorunda kalıyorlar.
Evet. Aynen, aynen. Evet, evet, evet.
Hem mutsuz oluyorlar. Dolayısıyla bu eğitimler aslında bunun da önüne geçmiş olacak yani.
Ekonomik oluyor. Ekonomik oluyor aslında. Kesin ekonomi. Ya bu bir lüks değildir yani. Tabi buna benzer anlatacağımız çok fazla hikayeler var. Ancak hani zamanı da iyi kullanmak adına söylüyorum. Siz riskli zamanlarda alacağınız ekstra bir eğitim sizi hem yükten kurtaracak hem ilerleyen zamanlardaki harcayacağınız ekstra maliyetleri kısacak. Şimdi bu çocuklar inşallah böyle devam ederlerse Kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılamaya başlayacaklar. Yani herhangi bir özel kuruma gidip bir dershane sistemine ihtiyaç duymayacaklar.
Evet, gerçekten önemli bunlar.
Bunun için ekstra masraf harcanmayacak. Umarım bizim istediğimiz gibi de devam ederler. Çünkü iyi gidiyorlar. Aile de güzel bu konuda destek veriyor. Ben şu anda bu gidişattan memnunum. Onlar da memnun. Alan satan, veren memnun vesaire gibi.
Memnun.
Sonrasında da umarım en güzel sonuçlarla biz tekrardan belki de şampiyon adayları olarak geldik. Şampiyon olarak da geliriz ve sonuçlarla.
Ben inanıyorum.